Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle Dragon Land'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden arkadaşlar boss yenme bölümünü size göstermedim dersiniz. Çünkü arkadaşlar bir çektim. İnternet bağlantısını koptu. O yüzden çekemedim arkadaşlar. Yani yükleyemedim. Boss bölümünü de size göstermek, yani gösteremiyorum şeyini diyelim. Arkadaşlar o yüzden o videoyu şey yapamadım. Yeni video açtım hemen. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Şu ekran çıkıyor. Heh, oyna diyelim. Yükselt, yükselt şunu geri. Oyna. Hayda ya. Üf. Neyse şimdi. Hadi oyun oynayalım artık. Neydi? O yüzden size işte boss bölümünü gösteremedim. Lütfen kusuruma bakmayın. O videoyu belki bulabilirsem şey yaparım. Şimdi burada ikinci bölümdeymişiz. Bunları alalım, işe yarar. Gerisini istiyorum. İyi. Bol altın. <laughs> Yok artık, duvarın içine geçiyor şeyler. Bana işe yaramaz. Ben geçerim tüm fark. Allah. Can koymuşlar tırmanırken. Ne yapacağız? Atlamak için dokun diyor. Ejderha. Değiştirmesinde değiştir. Blaze. Vihu! Çok eğlenceli ya. Bir tane şey yapabiliyor. Oha. Dur diğerini merak ettim ne yapıyor diye. Aa, iyi vuruyormuş. Dayıcım geliyoruz size. Lan dur. Gelmeyin, durun. Hoppalak, hadi bakalım. Allah. Ben sizi öldürürdüm de. Şimdi öldürmek istemiyorum. Neyse şuradan da çıkalım. Allah atladık. Allah. Hayır. Öldük. Ama var ya, içinizden geçeceğim. Çat. Yeter lan. Neyse. Şimdi şuna geçelim. Burada arı gelecek. Biliyorum. O yüzden onu haklayacağımı çok iyi biliyorum. Aa, arı gelmedi.
Buradan şeyle uçacağız. Dur, dur, şunu alacağız. Dez bu şeyin Dragonland'in ikinci bölümü. Ya abi ben niye böyle uçuyorum ya? Öf. Bitti. Bitti. Güçlendiriciler şunu seçelim. Herhalde ikinciye ineceğiz. Aynen. Ana bir de oraya ineceğiz ya. <coughs> Sürekli şey oluyorum ya. O kurtar. Uf, iyi kurtardık da bir dahakine şey yapmaz bize. Tamam. Sağlık tamam. Allah. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir anda atlıyor. Allah. Şimdi bunu aldığımıza göre tamam. 4 dakika 35 saniye falan olmuş kayıt. Neyse devam edelim. Aferin diyor. Teşekkürler, teşekkürler. Bu bölümün boss canavarı herhalde bu. Allah. Neyse. Bunu da oynayalım arkadaşlar. Ya yine mi yükselteceğiz? Üf, yeter lan. Oyna. Öf ya, öf. Hadi oyna artık. 50 mi sağlam? Nereden yüksekliğim lan? Yükseltme diyor. Ne yapacağız? Ücretsiz ya artık yani. Topla direkt. Tebrikler diyor. Sağ ol ya. Taş bir tane niye taş veriyorsun? Ay, yükseltelim de şey olsun. Yani yeter lan, hadi oynayalım. İlk önce ejderhanı yükselt diyor. Yükselt işte. Lan oğlum nasıl yükselteceğim? Tamam. Neyse arkadaşlar, bu oyun olmuyorsa, devel olmuyorsa biz de hemen bir tane daha oyun vardı arkadaşlar.
Hızlı oyun oynayalım biz de o zaman. Buradan arkadaşlar hızlı oyun dedikleri işte buradan puan ya da para işte topluyorsunuz. O şekilde şey yapıyorsunuz, işte o yükseltmeleri güçlendiriyorsunuz. Hemen de girmiş oldum. Bu arada bakayım. Tamam. Orada saat gece 10 falan. Tamam. Piu, geldim diyecektim. Kurulacak şey elmas yok. Yeniden başlat. Lan bu ne lan? Hop atladık. Bu arada Dragon Land'ın bu tam ikinci bölümü. Bunun daha fazlasını istiyorsanız kanalımıza abone olup like atın. O şekilde bölüm bölüm çekiyorum. Yani ilk Dragon Land birinci bölümüne hiç like gelmemiş diye düşünüyorum. Zaten baktım hiç like gelmemiş. Neyse işte artık daha fazla video çekerek şey yapacağız. Düzeltiyorum. Bu hızlı şeyimiz, canavarımız. Canavar. Lan! Bu hayalet mi? Tövbe tövbe. Yeniden evet. Bu da son başlatmamız olsun. Çünkü video çok uzun oldu. Bir dahaki video arkadaşlar biraz daha uzun yapacağım. Hayalet geliyor peşimizden ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Allah aşkına. Lan! Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşelim. Ben zaten şimdi kaydı durduracağım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve bay bay.